Giremedi.
Ama göbeğini kaşıyan ve
Ama bak,
Yani bidon
bidon kafalı halk onu
ama, ama
kafalılar geldi işte.
düşünebilir mi?
Aynen.
sorun ne biliyor musunuz? Türkiye'de yeni bir konsept çıktı. Konjonktürel kahramanlık.
Evet.
Değil mi? Onu Okan'la konuştuk, hoşumuza gitti. Konjonktüre göre, ona göre, ona göre nabzı veriyorsun.
Okan da yayınımızda olacaktı ama şimdi toplantıda, yazı işleri toplantısında.
Evet.
Bakıyorsun ne ortamda güzel laf gider. İki çakayım, Twitter'dan da yazayım.
Kahraman olmak çok kolay.
Bağlar, hadi bakalım gelin arkamdan.
Hakikaten aynen, aynen.
Ya ben yayınlarda öyle şeyler söylerim ki ciddi bir grubun fenomeni olurum.
Doğru. Müthiş bir kahraman. Aynen.
Tamam mı? Yani ve ben bazen inandığın şeyleri hep her programda söyleyeceksin. Bugün inandığım bir gerçeği aktörüne sahibi ertesi gün hata yapabilir. Onu da ona söyleyeceksin. Diyeceksin kardeşim ne yaptın sen? Ne yaptın? Dün Mardin Artuklu Üniversitesi mesela söyleyeyim size bir eleştirimi. Kürdoloji Enstitüsü büyük uğraşlar sergilediniz. Kürdoloji Enstitüsü açıldı. Ee, ilk mezunları verildi. Sembolik bir anlamı var. Sembolik çok önemli. Ya Allah rızası için hükümetten bir tane kimse yok. Hadi hükümeti geçtik. Vali yok ya. Rektör yok. Kim var biliyor musun? Kürdüs, e, Kuzey Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Milli Eğitim Bakanı gelmiş. Barzani'nin temsilcisi gelmiş. Adam tamam sefa gelsin hoş gelsin de senden de bir bari bir Milli Eğitim'in müfettişi gitsin ya. Ha? Biri gitsin değil mi? Yok hayır. Kimse gitmemiş. Bu da hata. Bunu da söylemek lazım. Ama demin dedim ya en başta böyle bir taraftar paketi var. Allah hep sürekli doğruyu doğruyu doğru bir taraf yapıyor, diğer taraf yanlış. Benim bu gezi olaylarına gidip katılıp kendini kaptıran ve benim şu an ben benim konuşmalarımdan rahatsız olup bana konuşmayan arkadaşlarım var. Ama ben onlarla ilişkimi geliştirmek için şunu bunu sürekli söylemek zorunda değilim yani. Doğru olanları da söyledim onlara.
Evet.
İyi olanları da ama yanlış olanları da söyleyeceğim.
Çok ciddi baskı kuruldu maalesef. Yani kendisi gibi düşünmeyenlerle alakalı.
Böyle bir şey olamaz yani.
Yani bu çok çok haksızlık. Çok acı bir şey.
Mesela diyorlar ki başbakan işte rahmetli annesiyle ya da ailesiyle küfür etmeyi söyledim ben onu. Sabah kıyamet kopuyor bizim sabah programında mesajlar. E o da bize al ananı git dedi. Ya sen o konseptin nasıl olduğunu biliyor musun? O zaman tam eleştiririz de onunla o bir mi? Bu senin küfür etmeni haklı mı getirir?
Ya hiçbir demokraside böyle bir şey yok. Hiçbir demokraside yok.
Yani bak bu yok.
Ya demokrasi değil bunun adı ya.
Yok yani demokrasi demek küfretmek değildir.
Ya hakaret, küfür, yıkmak, yakmak.
Bunu herhalde e, bu sefer anladılar mı bu arkadaşlar?
Ya güya sözüm ona demokrasi adına sokakta olanlar bunu diyor. Biz demokrasi adına buradayız işte bizim sesimizi duyun falan. Bakın Sayın Başbakanımız ya bir defa şu özellikle gezi olaylarında yani hem e, seçimler öncesi halkın onayına sunmuştu.
Hı hı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi oy birliğiyle o kararı almıştı. İçinde altında C H P'nin de imzası var, oy birliğiyle o kararı almıştı. Onunla da yetinmedi. Gene de her şeye rağmen ne dedi Sayın Başbakanımız? Ya gerekirse biz millet isterse yaparız, istemezse yapmayız. Şu yargı süreci sonuçlansın, halka gene sorarız, bir e, halk oylaması yaparız, plebisit yaparız dedi.
Evet.
Ya bundan daha demokratik bir şey olabilir mi?
Tabii ama tabii ben hani gazeteci gözüyle söylüyorum, sizin duruşunuza saygım olmakla birlikte.
Hı hı.
Hani o süreçte belki şunlar, polisin aşırı bazen güç kullanması, kullanmaması gereken yerlerde Ee, yani kız çocuklarına saldırması.
Onun tersinden de mesela Melih Gökçek geçen hafta benim programımdaydı. O da polise yapılan şiddetin görüntülerini getirdi.
Bak anlatacağım şimdi.
Şimdi şiddetin hiçbirini
Hani bir o açıdan da
Ama bak
tasvip edemeyiz.
bakıldığı zaman.
yani işte
Bakın,
Şiddetin...
senin polise şiddet
bakın polisin de şiddetini tasvip etmez ama polise yapılan
Ben de onu söyleyeceğim.
etme.
Ben de yani
şiddeti de aynı şekilde.
Hayır, ben onu söylüyorum. En, en başından beri.
burada ha,
Onu da tasvip etmeyenler var bu ülkede. Polise de kızan var.
yani şiddet hiçbir şekilde hiç evet.
Kardeşim ona da vurma diyen var. Tamam mı? Bu var.
Bakın polise o kadar hakaret edildi, o kadar küfür edildi.
Bizim süremiz bitti.
Maalesef, maalesef yani milletvekiliyim diyenler dahi bunu yaptı.
Ben son cümlelerinizi alayım.
Bu kadar bir sıkıntı yaşandı bu
Yani
Evet.
ülkede.
ya evet ben onu söylüyorum. Belki hani başbakan bazen, şimdi başbakanda bir e, şöyle bir özellik var. Başbakan aşırı sahici. Şimdi normal bir ülkenin başbakanı bazen rol yapabiliyor. Başbakana mesela diyorlar ki efendim bugün biraz sakin olsanız biraz daha. Hayır abi, başbakan aşırı sahici olsun, doğrudan söylüyor. Ne düşünüyorsa.
Evet.
Yani birkaç yerde frene bassaydı belki daha rahat.
Evet. Evet.
Ama başbakanda aşırı
Ya işte başbakan e,
Ama
sahicilik özelliği var.
bildiğini
başbakanın hiçbir şeyi
Tutamıyor.
söylemekten geri kalmıyor.
saklama özelliği de
Hiç kesinlikle.
Bana kalsa birkaç yerde
evet, her şeyi çok açık konuşuyor.
Yani delikanlıca.
tutsa çok iyi olurdu.
Evet, evet, evet.
Yani diklenmez belki ama dik duruşunu da her seferinde e, sergiler.
Tutmadı. Yani tutmadı. O da...
E, doğru bilir.
Ama aslında bu bir avantaj değil mi? Bizim bir başbakanımız kafasının arkasında hiçbir şey olmadan her şeyi halkıyla paylaşan bir insan olması da bir avantaj değil mi?
Kesinlikle. Bu çok önemli bir şey. Bu önemli bir şey.
Yani
Ee, evet ama işte o zaman belki daha altına almak gerekiyor. Ben mesela bunu yayında yine esprisine demiştim ki ya bizim gazeteci arkadaşlar o sırada Afrika'daydı. Ya dedim rica ediyorum orada görürseniz bir şey sormayın, başka konulardan konuşun, konuyu değiştirin falan dedim.
evet.
Çok e, gazetecilik bildiğini sanan, hayatta iki tipi, yeni bir gazeteci tipi ortaya çıktı Türkiye'de. Hayatta bir tane haber yazmamış.
Evet.
Bir tane söyleşi yapmamış. Bir kere bizim gibi alana çıkmamış. Hasbelkader bir köşede uyduruk iki tane yazı yazıp kendine gazeteci diyen tipler var.
Aa, ama öyle, onlar çok değerli insanlar.
Tamam mı bak? Bak bu bana bir tanesi diyor ki siz diyor gazeteciliğe diyor etik olarak bunu diyor yakıştırabiliyor musunuz? Ya senden mi öğreneceğim gazeteciliğin ne olduğunu? Yani benim demek istediğim havayı yumuşatalım bir esprisi.
Evet.
Ne istersen sor.
Evet.
Ya, anlıyorsan tabii.
Evet.
Ama tabii e,
Ah, Ahmet Aydın, e, son cümle alayım efendim.
Pardon.
yani hakikaten başbakanın o sahici olmasını çok ciddi bir avantaj olarak da ben
Ben, bence de, ben de,
Aşırı sahici, çok fazla
görüyorum.
ben
sahici.
O çok önemli bir şey. Yani vatandaşın e, başbakanın arkasında bir kafasının ardında bir şey olmadığı ve
kapı. Evet.
Evet.
doğru bildiğini söylediğini bilmesi güzel bir şey. Sayın Başbakanımız da hakikaten bugüne kadar böyle. Yani bu biraz da şahsiyetle, kişilikle alakalı doğru duran, dik duran, düzgün duran e, ama diklenmeyen bir yapısı var.
Evet. Evet. Ahmet Aydın, AK Parti Grup Başkanvekili, çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar.
Sevgili dostum.
Teşekkürler.
Sabit program yapalım bir ara.
<laughs> Evet, evet, evet. Yaparız, yaparız. Neden
Tamam.
Fena değil, hava da çok güzeldi yani
olmasın? E,
Evet, güzel.
hakikaten.
ama o, o senin
Yazları yaz programı.
Uyuyor.
e, gerçek gazeteciler e, bize bırakmazlar sahayı. Metehan Demir, Hürriyet Gazetesi Ankara temsilcisi, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim. Sağ ol.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saatlere baktığımız zaman yaklaşık otuz dakika sonra e, Genel Kurul'da e, Meclis Başkanlığı seçimi resmen başlayacak ve yirmi dördüncü dönemin ikinci Meclis Başkanı e, saatler içerisinde belli olacak diyebiliriz. Özlem Pala, bir sözü size bırakalım. E, buradaki özel yayınlarımıza devam edeceğimizi hatırlatarak.
Evet, T G R T Haber Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar'a ve konuklarına bir kez de biz teşekkür edelim. Ve şimdi de siyasetin gündeminden vatandaşın gündemine geçelim.